Selamünaleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar diliyorum. Bugün bayramın ilk günü. Biz şimdi hemen kahvaltıyı hazırladım. Çünkü erkekler camiye gitti ve camiden çıkmadılar. Ki geldiklerinde hemen kahvaltıyı yapıp muhtemelen apar topar çıkacağımız için kurban kesme yerine gideceğiz. Ee, o yüzden tatlı bir telaş olacak. Şimdiden dediğim girişi yapayım. İnşallah sonucunda çekebildiğim kadar. Orada çekeceğimi pek düşünmüyorum ama sonrası için de bakacağız inşallah. Kahvaltımda pişi hazırladım. Kahvaltılıklarımızdan koydum. Daha ne olsun, Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin.
Döndü döndü sana bir dayanayım da.
Gel teyze şu, dayan bana sen.
Böyle yüksek yerlere inip çıkamıyorum ki. Tamam.
Selamünaleyküm canlar. Girişi bayramdan devamı. Artık bayram bitti galiba. Bugün kaçıncı gün olduğunu bilmiyorum. Ama şöyle bir temizliğe başladım. Böyle. Her şeyi balkona yığdım. Diğer balkona da aynı şekilde. Halıları çırptım. Güzelce süpürdüm. Silmesini de dedim dur video açayım. Ben biraz rahatsızlandım. Şunlar şurada dursun. Ee, gene ama e, şeye gittik. Bizim burada aktarcılar var. E, aktarcıya sorduk. Dedik böyle böyle hani rahatsızlık Akdeniz mi? Evet, Akdeniz anemisi için, rahatsızlığı için hani iltihabı vücutta ne giderir? E, kan akışını ne hızlandırır diye sorduğumuzda altın otuyla kiraz sapını önerdiler. Bunları dönüşümlü kaynatarak içeceğim. Beşer dakika arayla İnşallah şifa bulacağız. Ee, onun da oradan bir doktora sordu. Bu işlerden anlayan birini aradı. Dedi böyle böyle hani soruyorlar ne iyi gelir diye bunu önerdiler. Hastaneye gittik. İnne yapacaktı doktor. Ben istemedim. Çünkü inne apse yapıyor, dağılmıyor. E, dağılmadığı için de ben fayda göremiyorum. O yüzden pek ilgilenmek istemediler. E, bundan dolayı da hemen inne verip gönderdiler ama ben vurmayı tercih etmedim. Şöyle buraya da yorganlarımı, yatak odasının halısını falan, e, halımı kal-, hmm, yorganın yüzünü söktüm. Nevresimleri değiştirdim. Taze çarşaf falan serdim. Şimdi silme işlemini de sizinle yapalım ki zira uzun zamandır temizlik yapmıyorum galiba sizle ben. Şurada da şöyle yıkanacak çamaşırlar var. Beyazları makineye attım. Orta renkliler var. Siyahlar da var kirli çamaşır sepetinde. O yüzden böyle.
Evet, şimdi silmeye başlayalım. İlk önce bunun arkasında viladamızı yaptık ve güzelce başlıyoruz. Ben bakırları bu arada eski olan her şeyi aşırı seviyorum. O yüzden böyle kendime mini bir koleksiyon yaptım. Eski tarihi şeylerde aşırı merakım ve hevesim var. Bu eski olan her şey için geçerli. Eski zamanlar böyle hani ebelerimizin, anneannelerimizin, dedelerimizin olduğu zamanlar. Ben lavabonun falan tozunu aldım. Hemen silmeye devam. Hop hop. Ah, burayı düşürecektim. Anne, efendim.
Yukarıya çıkabilir miyim?
Çık.
Feyza orada mı?
Orada.
Tamam. Video mu çekiyordun?
Geliyor. Evet.
Herkese merhaba. Hayırlı hayırlı yaz tatili.
Abin yukarı çıktı.
Ay ya. Tam bir şey göstereyim.
Şimdi ara, ara koridoru sileceğim. Sizin bayramınız nasıl geçti? İyi miydi? Bizimki yorucuydu. Herhalde genel olarak herkesin de aynıdır diye düşünüyorum. Kurban bayramı biraz daha zahmetli ve yorucu. Şimdi güzelce mutfağı sileceğim. Sırasıyla.
Şimdi salonu temizleyeceğim ama ilk önce kanepelerin üstünü süpüreceğim. Asel'i uyutmadan ucunu almayı unutmuşum. Bakalım inşallah bu şekilde temizleyeceğiz. Görebiliyorsunuz değil mi? Yani sadece yüzeysel yapınca şu aradakiler işte gitmiyor. Şimdi tekrar şöyle bir şöyle güzelce temizleyelim yerimizi. Kanepelerin arkasına aldım. Kanepeleri ortaya çektim, birleştirdim. Şimdi tekrar ayırıp komple sileceğim. İki erkek uşağı yatak odası alanı göstereyim. Ah. Bak bak. Adamlar perdeyi açmaya tenezzül etmemiş. Yani bence bunların doğuştan böyleleri ya. Bu hani erkekler neden böyle diyor? Aha, bende iki tane var. Yani tene, bir de söylüyorum ha. Oğlum şu ışığınızı kapatın. Oğlum camınızı açın. İnsan yaşasın, nefes alsın ama nerede? Ben kime söylüyorum bunları? Burada da güzelliklerim var ha. Kaktüsüm çiçek açmış galiba. Size de göstereceğim. Bak. Adamlar ya bu çorap olayı beni benden alıyor.
Bak bak peteğin üstünde. Şimdi buraya bir el atayım. Okus pokus yapayım. Evet, okus pokusun arkasından yatakları düzelttim. Burada makineye gidecek çamaşırlar, halılarım var. Bu tarafa şimdi geçmedim. Biraz daha kurusun, öyle gideceğim. Bir de ben şimdi bu odayı böyle temizledim. Üstüne azar yiyeceğim. Anne niye temizledin ya? Biz öyle seviyorduk. Bırak dağınık kalsın. Tekrar içine yatacak. Onlara kalsa temizlik yapılmaması gereken bir şeymiş. Yani odaları o halde onlar daha mutluymuş. Ama ben asla mutlu değilim o halde. Şimdi güzelce yerlerini de siliyoruz ve bu oda tamam oluyor. Sadece her şeyin halılarını yerleştirmek kalıyor geriye sadece. Sıra güzelce banyoyu silmekte. Böyle süpürdüm. Şimdi güzelce temizliyorum. Ben komple bütün evin halılarını yerleştirdim. Tertemiz. Şöyle. Tertemiz oldu. Böyle. Komple sildim her tarafı. Asel de az önce uyandı. Böyle.
Ona da Asel hanımlar. Buyur fındıklım. Ona böyle orada yumurta pişirdim, biraz soğusun. Biraz sessiz olur musunuz? Odaya girip kapıyı kapatır mısın Kerimciğim?
Çekiyor ama.
Lütfen. Şu anda herkes bağlandığı için. Salonda böyle. Temizledim. Balkonumu süpürdüm. Sildim. Zaten birlikte yaptık. Şöyle. Bu arada şurada benim kaktüsüm. Bakın. Adı leş kaktüsüymüş. Yeni öğrendik. Aha, aha bak şu. Hah. Çiçek açmış. İki tane. Bir tane de tam şurada. Çok değişik. Ben bakın şu şu şu. Evet. Çıktı. Evet. Şimdi kendi yatak odamın oradaki balkonu şöyle bir çamaşırlar yıkanıyor. Girip çıkarken. Evet, burayı da hallettik. Güneşten hala yastık ve yorganlar almadım ki iyice havalansın diye. Evet, ben kendime bayram harçlıklarımla fincan takımı aldım. Şaşırdık mı? Hayır. iki yüz T L'ye aldım. Şöyle. Özellikle böyle misafirlerime, e, bunu kendime gündelik kullanmayı düşünmüyorum. Sadece misafirlerime kullanmayı düşünüyorum ama bir kahve içeceğim tabii ki. Bu da dedim ki neden sizle olması. Şöyle çok şık, çok hoşuma gitti. Fiyat olarak da uygun. Bizim burada Salı Pazarı diye bir yer var. Oradan aldık. Bu şekilde altı tane çıkarmadım kutusundan. Kendime güzel bir kahve hazırlıyorum şimdi. Ben tamam mı kahve yaparken zannediyorum ki bazen videoyu durduruyorum. Tekrar devam ettiğimde açık zannediyorum ve ben daha deminden beri açık zannediyorum, kapalıymış. Neyse.
Şurada da size gösterdiğim keçinin eti var. O pişiyor.
Peçete lazım.
Tamam. Orada daha da ıslak mendilimi peçete. <gasps> Şöyle etin içine küp küp bakın. Yağı erittim. Kurban yağını. Onu da böyle küp küp tepsilere döktüm. Evet, cıvık halinde tepsiye döktüm. Bir gece dolapta beklettim. Sonra küp küp kestim. Daha kolay oluyor böyle dediler ve diyenleri dinleyip öyle yapmaya karar verdim ben de ki işe yaradı, gayet de güzel. Şimdi kahvemiz hazır. Aha, aha, aha. Hazır değildi. Neyse. Kahvemiz hazır ve vedamıza gelelim. Kendinize kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.